Değerli dostlarım, bundan yaklaşık on üç ay önce iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde şehrimizin geleceği adına tarihi bir adım attık. O gün İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatlarıyla valiliğimizin koordinasyonunda büyükşehir ve ilçe belediye başkanlıklarımız, kaymakamlıklarımız, bilim insanlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımız, S T K'larımız ve üniversitelerimiz ile el ele verdik. İstanbul'umuzun afet öncesindeki muhtemel risk ve tehlikelerini, hedeflerimizi, eylemlerimizi ve bu eylemlerden sorumlu kurumlarımızı belirlemek için bizim bir plana, yani bir rehbere ihtiyacımız var dedik. Sonra da bu rehberi tanımladık. Hazırlıklarımız İstanbul Teknik Üniversitesi Afet Yönetimi Enstitümüzce yıl boyunca desteklendi. Ben Ercan hocamızın şahsında rektörümüz İsmail Bey ve bütün hocalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. yüz otuz sekiz kurum ve kuruluşumuz, büyükşehir ve ilçe belediyelerimiz, akademisyenlerimiz ve alanında uzman beş yüz elli teknik personelimizin desteğiyle Ercan hocamız da ifade etti. İki çalıştay ve yüz iki toplantı gerçekleştirildi. Evet, otuz sekiz afet türü masaya yatırıldı, tartışıldı, istişare edildi. İstanbul'umuz için öngörülen en önemli dokuz tehlikeyi tüm doğal afet ve acil durumlar için sorumlu kuruluşları, destekleyici kurumları ve gerçekleştirme süreleri hep birlikte tamamlandı, belirtildi. Ve tüm bu özverili çalışmaların sonunda hazırlanan rehberimiz bir doktora titizliğiyle satır satır kağıda döküldü. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanımız da gösterdi. İşte ortaya İstanbul İl Afet Risk Azaltma Planımız çıktı. İRAP çalışmamız üç yüz seksen sekiz sayfalık bir kitapta artık vücut buldu. Çok açık ifade ediyorum. Bugün itibariyle kaybedecek tek bir günümüz dahi yok. Risk azaltma eylemleri aslında dört amaç, otuz dört hedef ve dört yüz elli dört eylem olarak tespit edildi. Bu dört amaç şehrimizi güvenli hale getirmek, afet risk yönetimini güçlendirmek, afetlerden etkilenmeyen bir ekonomi kurmak ve afetlere karşı dirençli bir toplum oluşturmak. Afetlere yönelik alınacak tedbirlerde her kurumumuzun artık görevi belli. Şimdilik belli. Bu dinamik bir süreç, ondan bahsedeceğiz. Bir kurumumuz derse ki benim bunu yapmaya şu an finansmanım yok. Depremle ilgili olanların dışındakiler için söylüyorum. Ona en son söyleyeceğim. O zaman bu görevini yerine getirmeyle ilgili, atıyorum selle ilgili İSKİ veya devlet su işleri.
Bütçesini kendine bu İRAP'ta verilen ev ödevi artık buraya kayıt altına alındı. Bunun kaçarı yok. Aslında biliyordu da onu. Ama şu anda bunu biz hem İçişleri Bakanlığımızın seksen bir vilayette yapmış olduğu İRAP çalışmasını nihayetlendiren İstanbul, bunu mevzuat olarak yapmak zorundaydık. Kayıt altına almamız lazımdı. Yaptık ve bir kurum kendisine verilen bu görevle ilgili tanımladı, belli ve bunun bütçesini bu yıl için yapamıyorsa zamana yayacak ve bizim de onu süreç içerisinde yapacağımız toplantılarda evet bu zamana yaymayla ilgili olan davranışı, kararı kabullendik deyip İRAP'ın bu üç yüz seksen sekiz sayfalık bugünkü tanıtım lansmanındaki bu eserin peşine ek bir, ek iki, ek üç diye bu dinamik bir şekilde devam edecek. Bunu yapmak zorundayız değerli kardeşlerim. Biz de tabii bahsettiğim o valilik olarak İstanbullu hemşehrilerimiz adına bu sürecin takipçisi olacağız. Sadece ben değil, Büyükşehir Belediye Başkanımız, otuz dokuz ilçe belediye başkanımız, zaten bu işin sekreteriyasını AFAD Başkanlığımız adına AFAD İl Müdürümüz yapıyor. Vali yardımcımız devamlı orada. Bütün hemşerilerimiz de bunu takip edecek. Bağışlayın beni, kimse kusura bakmasın. Bu büyük bir vebal. Çünkü afet başka hiçbir şeye benzemiyor.